Reenkarnasyon, bir canlının ölümünden sonra ruhunun veya bilinçsel varlığının başka bir bedende yeniden doğmasına inanılan bir kavramdır. Bu inanç, çeşitli dini ve felsefi sistemlerde yer bulur ve genellikle yeniden doğuş olarak tanımlanır. Bu süreç, bir kişinin ölümünden sonra ruhunun farklı bir bedende, insan ya da hayvan formunda tekrar dünyaya gelmesi olarak kabul edilir. Doğu dinlerinde reenkarnasyon önemli bir yer tutar. Batı'da ise farklı inançlar ve görüşler söz konusu olmuştur. Örneğin, eski Yunan'da Pitagoras ve Platon gibi filozoflar reenkarnasyonu savunmuşlardır. Reenkarnasyona inananlar, yaşamın döngüsel bir süreç olduğuna ve ruhun çeşitli yaşamlar boyunca deneyim kazandığına inanırlar. Bu döngü samsara olarak adlandırılır ve nihayetinde ruhun moksha, özgürlük ya da nirvana, aşkın huzur ve aydınlanma gibi bir duruma ulaşarak bu döngüden kurtulacağına inanılır. Biri Shanti Devi, Hindistan, bin dokuz yüz otuzlar. Reenkarnasyon ile ilgili en erken kayıtlardan biri, Hindistan'da Shanti Devi adlı bir kız çocuğunun deneyimidir. dört yaşında, önceki yaşamında Mathura şehrinde yaşadığını ve kocasının adının Kedarnath olduğunu söylemişti. Shanti, ailesine Mathura'daki evlerini ve çevreyi detaylı bir şekilde tarif etti. Ailesi onu Mathura'ya götürdü. Burada Shanti, önceki evini tanıdı, komşularıyla karşılaştı ve yaşamına dair pek çok ayrıntıyı doğru bir şekilde belirtti. Ayrıca Shanti'nin önceki yaşamında Mathura'da verdiği yaşam bilgileri arasında çok net bir şekilde kocasının ölüm şekli ve vefat tarihini de hatırladığı görülmüştür. Yapılan incelemeler ve resmi bir komisyon tarafından yapılan doğrulamalar, söylediklerinin büyük ölçüde doğru olduğunu ortaya koydu. İki Reenkarnasyon. James James Leininger, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu bir Amerikalı çocuktur. İki yaşındayken, İkinci Dünya Savaşı'nda bir savaş uçağının düşüşünü ve içindeki pilotun ölümünü içeren kabuslar görmeye başladı. James, geçmişte savaş pilotu olduğunu ve öldüğü yerin bir okyanus olduğunu söylüyordu. Ayrıca bir uçağın adını ve türünü de doğru şekilde tarif etti. Verdiği bilgiler, o dönemde kaybolan ve James'in tarif ettiği uçakla aynı türdeki uçağın kaydına ve savaş pilotu James Huston'ın hayatına dair belgelere tamamen uygundu. James'in savaş pilotunun ismini bilmesi ve ona dair verdiği diğer doğrular, onun önceki yaşamına dair somut kanıtlar olarak kabul edilmiştir. üç. Swarnlata Mishra, bin dokuz yüz elliler. bin dokuz yüz ellilerde Hindistan'da Swarnlata Mishra üç yaşındayken, önceki yaşamında Katni şehrinde Biya Patak adında bir kadının olduğunu söyledi.
Swarnlata, geçmiş yaşamına dair verdiği detaylı bilgileri ailesiyle paylaştı. Çocuk, Katni'ye götürüldü ve burada hiç önceden görmediği bir yerin düzenini, çevresindeki binaları ve Biya Pathak'ın ailesini tarif etti. Swarnlata'nın verdiği bilgi doğrultusunda yapılan araştırmalarda, biyografi ve yerel kayıtlarda Biya Pathak'ın gerçekten var olduğu, hatta ölümünden sonra çok kısa süre içerisinde anlatılanlara benzer şekilde bazı olayların yaşandığı tespit edilmiştir. dört. Cameron Macaulay, İskoçya, iki binler. Cameron Macaulay, iki binli yıllarda İskoçya'da, önceki yaşamında Barra Adası'nda yaşadığını söyledi. Küçük bir çocukken Cameron sürekli olarak geçmiş yaşantısındaki evini ve Barra'daki yaşamını anlatıyordu. Barra Adası'na yapılan ziyaret sırasında Cameron tarif ettiği evin yerini buldu ve çevresindeki her şeyin doğru olduğunu belirtti. Ayrıca yaşadığı dönemdeki bazı olaylara dair detaylar verdi. Çocuğun verdiği bilgiler yerel halk tarafından doğrulandı ve tarihsel kayıtlarla örtüştü. Cameron'un kendisi ve ailesi reenkarnasyonun somut bir örneği olarak görülmüştür. beş. Ryan Hammons, A B D, Oklahoma, iki binler. Ryan dört yaşında, geçmiş yaşamında Hollywood'da ünlü bir aktör olduğunu ve birden fazla evlilik yaptığını söyledi. Ryan, geçmişteki yaşamına dair aktörün adını ve ona dair kişisel bilgileri oldukça net bir şekilde tarif etti. Ailesi, Ryan'ın verdiği bilgilerin doğruluğunu araştırdı ve Morris Kolinsky adında bir aktörün gerçekten de geçmişte yaşadığını ve Hollywood'da ünlü bir figür olduğunu buldu. Ryan, Kolinski'nin ölümüne dair detayları da doğru şekilde verdi. Bu örnek, reenkarnasyon üzerine yapılan araştırmalarda çocuğun yaşadığı deneyimin oldukça çarpıcı ve doğrulanan bir vaka olarak kayıtlara geçti. Bu örnekler, reenkarnasyonun yalnızca bir inanç meselesi olmanın ötesinde, geçmiş yaşamların derin izlerini taşıyan somut ve sarsıcı kanıtlar sunmaktadır. Her biri, ruhun döngüsel yolculuğunun sınırlarını zorlayan ve bizlere yaşamın doğasına dair derin sorular sorduran gerçek birer tanıklık niteliğindedir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.